Çok konuşma dedi. Nene öyle dedi. Efendi Hazretleri öyle anlatırdı. Çok konuşma dedi. Bağla şuraya atını da gel bakayım falan. Hakikaten. Ondan sonra geldi, al dedi Ömer sana dedi. Bir ağacın dibine yatmış, uyuyor bir de horluyor. O horlama başladı titreme. Ya dedi bu uyurken titriyorum ben, uyanırsa ne yapacağım dedi. Ondan sonra Hazreti Ömer kalktı. Ne diyorsun? Rum kralı gönderdi. Ne var? Dedi ya açız bize dedi bir işte yemek şudur budur. Dedi bunu götürün bir yedirin dedi. Götür yemek. Yok diyor ben seninle yiyeceğim. Zannediyor ki Hazreti Ömer daha yağlı yiyor padişah diye. <laughs> Dedi iyi o zaman dedi gel. Halbuki gönderseydi misafir yerinde daha iyi yemek vardı. Hazreti Ömer'in yanında bir kurumuş kabuk var. Yarıya kırdı onu, al bunu yiyeceksin. Dedi böyle, bu nasıl dedi şey dedi ki gitseydin orada yeseydin o zaman dedi. Benim yemeğim bu kadar. Ya Mevlana ne diyor? Heybeti hakkest nist del kest. Hazreti Ömer 40 yamalı cübbe giymiş. Bu heybet yamalıklı cübbenin heybeti değil, bu hakkın heybetidir diyor. Tamam mı? Evliyaullah'ta, Ehli beytte, bu velilerde, seyitlerde, bunlardaki hal manevidir. Sen ağa olmuşsun, kral olmuşsun, bilmem ne. Kim takar seni ya? Efendim, şimdi Muhammed Avvami Hoca bu münasebetle anlatıyordu. Harun Reşit Rakka'ya gelmiş. Rakka'da bir de cariyesi var, Ümmü Veled, yani çocuğu olan bir cariyesi. Kendisinden çocuk doğurmuş. Şimdi bir yüksek yerde kral duruyorlar Rakka'da. Oradan cariyesi bakıyor şeyin içinden, kapalı yerden dışarı bakıyor. Baktı ki kalabalık, izdiham, millet toplanmış bir zatın başına böyle toz duman kalkıyor izdihamdan. Bu kim sordu? Dediler Abdullah İbni Mübarek Hazretleri radıyallahu anh. Abdullah İbni Mübarek. Dedi ki ne yapıyor bu millet dedi. Dediler büyük Allah dostu, alim Abdullah İbni Mübarek. Ona fetva soruyorlar, işte hürmet ediyorlar falan falan. O cariyenin sözü kitaplara geçmiş. Haza vallahi huvel mülk la mülk Harun Reşid. Vallahi Harun Reşid'in saltanatı değil, esas mülk bu alimin mülküdür dedi. Anladın mı? Saltanat bu manevi saltanat. Heybet bu manevi heybet. Sen istediğin kadar asker diz, ordu diz yanına kendini taburlarla bilmem nelerle, bandolarla takdim et. Ama bu manevi çekiş, Allah dostlarına karşı olan ilgi, alaka. O Efendi Hazretleri Medine'de otelden çıkıyoruz. Ta Ravza'nın kapısına kadar bir kilometre, 2 kilometre sağdan soldan dizilmişler. Kadınlar bir tarafta, erkekler bir tarafta. Binlerce insan o gördükleri zaman bu demin Ali Rıza Hazretleri'ni hani yüzünü açtı da millet ağlamaya başladı derken o aklıma geliyor. Nasıl ağlamaklar, nasıl cezbeleniyorlar. Bir kere görüyorlar o ihvanlar, insanlar yani. Bu sevgi Allah içindir ya. Bu sevgi Allah için. Kimseye para dağıtılmıyor, makam verilmiyor, hiçbir şey yok. Ama Allah için olanlar böyle ahirette de faydası görülecek, dünyada da faydası görülecek. Bizim bu derslerimizin hepsi Allah için o Allah'ı sevmek, Resulünü sevmek, dostlarını Allah için sevmek, Resulü hatırı için sevmek. Allah cümlemize bu sevgiyi gün be gün artırarak içimize işletsin ve yerleştirsin. Bu dostların sevgisiyle bizleri son nefesimize kavuştursun. Özellikle İmam Rabbani Hazretlerimizin babasının dediği gibi, kıymetli babasının dediği gibi İmam Rabbani'ye evladım dedi. Ya İmam, yani o zaman da İmam Rabbani ismi belki de olmayabilir. Ahmet Faruk Hazretlerine ben dedi Ehli Beyt'i çok seviyordum ama evladım şimdi tam ölürken onların sevgisine boğulmuş olarak ölüyorum dedi. Çünkü o sevgiyle ölen azap görmeyecek, o sevgiyle ölen ateş görmeyecek, o sevgiyle ölen imanını kurtaracak, şefaate erecek inşallah. Siz de bu sevgiyle toplandınız, bu sevgiyle oturdunuz, dinlediniz. Mutlaka bu meclisin mübarek cuma gecesinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz edilmiştir. Ehli Beyt imamları bundan haberdardır. Hepsi bundan razıdırlar, sizden de razıdırlar. Allah da razı olsun. Celle şanuhu ve celle celaluhu. İmam Ali Rıza Hazretleri'nin 5 erkek bir kızı olmuş. Erkeklerin adı İmam Muhammed, İmam Muhammed el-Kani, İmam Hasan, İmam Cafer, İmam İbrahim, İmam Hüseyin. Kızının adı da Ayşe radıyallahu anhum ecmaîn. Evet, onların hepsine bir salavat-ı şerife okuyalım. Siz de benimle amin dersiniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, abdike ve rasulike nebiyyil ümmi ve ala ali seyyidina Muhammed ve ezvaci ve ummatil müminin ve zürriyeti ve ehli beyti ve sahibi ve sahbike ve sallete ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasulike nebiyyil ümmi ve ala ali seyyidina Muhammed ve ezvaci ummahatil müminin ve zürriyeti ve ehli beyti ve sahibeyi ve sahbihi kema barakte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Ve kema liqu bi'azim şanihi ve şerefihi ve kemalihi ve rıdâke anhu ve mâ tuhibbu ve terdâ leh. Daimen ebeden adede ma'lumatike ve midade kelimatike ve rıdâ nefsike ve zinete arşike efdale salatin ve ekmeleha ve temmeha. Kullama zekerake ve zekerehu zâkirûn ve kullama gafele an zikrike ve zikrihil gâfilûn ve sellim teslimen kezâlike ve alâ cemî'il enbiyâi vel murselîn ve alâ âlihi ve sahbihi tabi'in ve alâ ehli ta'atike ecma'in min ehlis semâvât ve ehlil aradîn ve aleynâ ma'hum. Onlarla beraber bize de ya Rabbi, bize de salatlar, bize de feyizler, bize de rahmetler, bize de bereketler. Sonunda ne diyor? Ve aleyna, bize de ma'hum, onlarla beraber. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Bu çok büyük bir salavattır. Ehli beyt var, sahabe var, efendim annelerimiz var. Çok kıymetli, faziletli bir salavat-ı şerife. İmam Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin Dualarım kitabında ben bunu yazmışım. 5 vakit namazdan sonra birer kere okunuyor. Çok büyük faziletler, bereketler elde ediliyor. Efendim ezbere bilmeyenler de burada beraber okumuş olduk. Siz de amin diyerek ortak olmuş oldunuz inşallahurrahman.
Esas salavatımızı da buyurun okuyalım. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Amin. Şimdi namaz kılmayanların iki cihanda başlarına gelecek belalar. Bu kitap çıktı, bunu niye böyle yaptık biliyor musun? Herkese dağıtın diye. Bunu küçülttük, kısalttık, çektik, bazı ilaveler yaptık buna. Öbür kitaplarımda olmayan 3-5 tane mevzu var. Çok önemli, bunlar yazıldı. Bunu Allah rızası için, bak en başta ne diyor? Ya târikenli salati, ey namazını terk eden, İnne salate leteşteki, namaz şikayetleniyor. Ve tekûlü fî evkâtihâ, vakti geldiğinde söyleniyor. Allah yel'an târiki, Allah beni terk edene lanet etsin diyor. Bu kitabın içerisinde bulacaklarınız ve insanlara ulaştırdığınız zaman da zerre kadar imanı olan namaz kılmadan durmayacak inşallah. Bu hepimizin vazifesi, bu namaz imandan sonra en büyük vazifemiz. Onun için mutlaka bu kitabı herkes okumak, okutmakla kalmayın. Herkese ulaştırın inşallah. Herkese dağıtın. Sizin vesilenizle namaza başlasınlar. Allah da sizi ortak yazsın inşallahurrahman. Evet. Yeni dergi çıkana kadar son dergimizdeki dualar, efendim orada zikredilen faziletlerle amel edin inşallah. Hacet namazını sordular. Biz oranın başına hacet namazı yazmadık. Bu dergide pazarı pazartesiye bağlayan gece namazı diye çıktı. Pazarı pazartesiye bağlayan her hafta gece namazı var. O namaza hacet namazı da deniyor. 4 rekattır, %100 kabul olunan namazlardandır. Onu dergiden bulabilirsiniz. Bana sordular da hacet namazı adı yok. Altında yazıyoruz hacet namazı da denir diye. Onun için bulamamışlar. Şimdi size birkaç husus kısaca ilan ediyorum. Lütfen Allah rızası için dikkatle dinleyelim. Şimdi bu WW diyorlar ya, o nokta arifan-e-dergi.com adresli yeni elektronik e-dergi sistemi yayına girmiş. Bu şu demektir. Bazı aboneler oluyor. Bu abonelere dergi ulaşmıyor mesela. O anda da o dergideki bir duanın vakti geliyor. Veya bir namazın vakti geçiyor. Bu sefer o kardeşler diyor ki, çünkü kargolardan dolayı İstanbul dışında da ulaşımlar gecikince ay başındaki dua yani bize ulaştı ama duanın vakti geçti deniyor. Bundan dolayı bizim Arifan dergisi ne diyoruz? Elektronik dergi diyorlarmış buna. Yani oradan ekranda derginin tümü açılacak. İsteyen de onu ne yapacak? İndirip kağıda da dökebilecek. Kağıda çıktıktan sonra hani dergisi ona o an için ulaşmasa da o kişi o duadan, o namazdan mahrum kalmayacak. Bunu özel bir hizmet olarak başlattılar.
İnşallah. Bu şimdi herkese açık. Daha sonra abonelere belki tahsis edilebilir. Çünkü abonenin hakkı geçiyor. Ona ulaşmadan adam namazı kaçırmasın diye ona bir şifre verilip olabilir. Ama şu anda herkese genel olarak bunu açmışlar. Ondan sonra efendim bir de sıkıntımız var. Nedir o? Bazı kitaplarımızı başkaları basıyorlar. Bizden izinsiz. Bunların da içinde bir değişiklik yapılma tehlikesi duyuyorum. Yani bir içinde, baskıda, dizgide değişiklik yapılıp bize mal edilmek, böyle de bir sıkıntı, tehlike geldi bana şimdi. Bundan dolayı biz diyoruz ki efendim kapak var şeyi, kitabın arkasına bakıyorsunuz. Önünde de yazıyor. Burada bak Arifan yazıyor. Burada Arifan yazıyor. Arifan yazmayan kitapları almayın çünkü bizim kontrolümüzde değil. Adam kalkar içinden bir satırı, bir kelimeyi değiştirse ne olur? Görüyorsunuz bu kadar alimlerin kitapları değiştirildi. Ve çok tehlikeler oldu. Şimdi böyle bir şey yapacaklar. Böyle bir şey yapmışlar da bir kısım piyasaya sürülmüş. Onun için herkes Arifan yayını olup olmadığına bakması lazım. Ha içerideki mühim değil. Yani içeride mesela bir dağıtım adı başka bir isim yazıyor. Onlar mühim değil. Şu kapaklarda ne yazması lazım? Arifan iki kapakta da. Bu kapaklarda Arifan yazmayanları almayın ki biz burada bir mesuliyet içine girmeyelim. Şimdi bizim cübbeliahmethoca.tv sitesiyle ilgili duyurularımız var. Şimdi Flash TV'deki sohbet yarın olacak inşallah. 8:20 geçe falan başlıyor. Bundan sonra bizim cübbeliahmethoca.tv'de canlı görüntü verilecek. Yani televizyona lüzum olmadan, yani televizyon, kanal, şu bu olmadan bizim cübbeliahmethoca.tv'ye giren canlı bu sohbeti seyreder gibi Flash'ı da seyredecek. Biter bitmez, yani program biter bitmez beklemeden tekrarı hemen izlenebilecek. 2. Perşembe akşamları bu yaptığımız sohbet, hemen bu sohbet şimdi bitti, bu dersi izlemek isteyen hemen sohbetin peşine izleyebilecek. Bunlar önemli meseleler. Bu hususta biraz birkaç adam aldık, uğraştık, ettik. Bu sistemi kurduk. İnşallah nazar olmaz. Ve cübbeliahmethoca.tv devamlı güncellenmeye başladı. Her gün güncelleniyor. Bizimle ilgili haberler, konular. Efendi Hazretlerimizle ilgili haberleri de buradan takip edebileceksiniz inşallah. Bir imkan daha çıktı. Sohbet videolarını ileri geri alabileceksiniz. Yani geri gidebileceksiniz. Ne demişti bir de tekrar alabileceksiniz. Veyahut da burayı atlayacağına biraz ileride bir şey arıyorsun. İleri de geçirebileceksiniz. İnşallahurrahman. Şu anda benim Ömre'de yaptığım konuşma, Arafat'ta yaptığım konuşma, Medine'de otelde Hatmi Şerif'ten sonra yaptığım sohbet, aşra mana verdim. Bunların hepsi cübbeliahmethoca.tv atılmış durumdadır. Onları da izleyebilirsiniz. İnşallah Rabbim bizim bu sitemizin de bundan sonra hiç önü alınmayan, her tarafa tebliği ulaştıran bir site olarak daim eylesin. Sizleri de fazl-ı keremiyle dinleyip dinletmeye, herkesi bu sohbetlere ulaştırmaya muvaffak eylesin. Amin diyen dillerinizi nar cehimden azad eylesin. Amin. Sübhane Rabbil aleyhi alel vabil. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inna neselükel cenne. Ne'udhu bike minen nar. Allahümme inna neselüke rıdâkel cenne. Ne'udhu bike min sehatike ven nar. Allahümme inna neselükel cenne. Ma qarrabe ileyha min kavli ve amel. Ne'udhu bike minen nar. Ma qarrabe ileyha min kavli ve amel. Allahümme inna neselüke min hayri ma se'eleke min nebiyyuke Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ne'udhu bike min şerri ma ista'adeke min nebiyyuke Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ve entel müste'anu aleykel belâg ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dualarımızın kabulü için buyurun. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve sahbihi meşâhina. Efendim babamız khâssaten ve lâ arvâh emvâtina emvâti. Hadil cemaat-i hâzirin. El Fatiha.